Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Harika bir bilgiyle geldim sizlere. Daha öncesinde burada beraber başvurusunu yaptığımız bir sosyal yardım parası şu an sistemlere düşmeye başladı arkadaşlar. Bizleri takip ederseniz birçok içerikten kesinlikle faydalanırsınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. E-Devlet'ten sorgunuzu yapın arkadaşlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi sayfasına giriş yapın. Doğalgaz paraları bekliyorduk. Sonunda sisteme düşmeye başladı. Sizde tarih ne yazıyor? Kaç T L yattı? Yorumlara yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Bu arada en çok merak edilen konulardan biri de şu. Biz bu doğalgaz yardımını kaç ay alacağız diye. Geçen sene üç ay, üç dönem aldık arkadaşlar. Ee, bazıları tabii yatmadı, problemler oldu ama üç dönem almıştık. Cumhurbaşkanı bu sene üç bin beş yüz T L müjdesini duyurduğunda altı aylık bir bilgi vardı ama netleşmedi. Bu ay aldık arkadaşlar. Diğer ayda yine tarihinde bekleyeceğiz. Ödemelerimiz sadece tekil değil, bilginiz olsun. Şuradan sosyal yardım e, sorgulama yapıyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz. Hemen şurada arkadaşlar. Sorguladığınızda miktarı, şehrinizi yazarsanız seviniriz. Bu arada doğalgaz yardımını arkadaşlar herkes E-Devlet'ten ödeyebiliyor. Peki nasıl ödüyorsunuz? Biliyorsunuz bu nakit bir ödeme değil. Faturanızdan düşürülüyor bu ödeme. Doğalgaz yardımı ile fatura ödeme dediğinizde bakın şurada çıkıyor. Böyle bir hizmet de var. Bilmeyenler buradan ödemeyi yapabilir. Paralar sisteme düştü. Bazı şehirlerde belki düşmemiş olabilir ama ben size demiştim duyuracağım diye. Herkes sorgusunu yapsın. Bizleri takip etmeyi unutmayın. İlk önce öğrenmek istiyorsanız da videomuzun açıklama kısmında WhatsApp ve Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Yeni bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.